Vatanla milletle yol alacağız. Seninle ülkeyi coşturacağız. Ceddimin mirası bu şanlı vatan. Yoksula yetime para. Geliyor geliyor şahlansın bayrak. Ceddimin mirası.
Şöyle hocamızı göreceğiniz noktaya davet ediyorum. Buyurun, ön tarafa davet ediyorum dostları.
Şahlansın bayrak. Ceddimin mirası bu şanlı vatan. Millet vatanla milletle Fatih Erbakan.
Biz kibirli, milletin derdiyle dertlenmeyen, mazlumun borca ve faize batıran bir belediyecilik. Maalesef vatandaşı değil, yandaşı düşünen bir belediyecilik. Rantçı belediyecilik dönemine son vereceğiz. Ahlaklı belediyecilik dönemini inşallah başlatmış olacağız. Rantçı belediyecilikten milletimiz bıkıp usandı. Milletimiz bir değişim istiyor. Milletimiz paylaşımda adalet istiyor. Yönetimde adalet istiyor. Önce millet anlayışıyla, önce mazlumlar, önce ezilenler anlayışıyla hareket eden belediye yönetimi istiyor. Yeniden o ahlaklı, dürüst, samimi, adil, merhametli, çalışkan ve dirayetli belediyecilik dönemine ulaşabilmenin yolu o ruhun temsilcisi olan Yeniden Refah Partisi'ni seçmekten geçiyor. Bunu milletimiz çok iyi biliyor. Bu nedenle de akın akın, fevç fevç Yeniden Refah Partimize koşuyor. Bakın, pazar günü itibariyle seçimlere daha bir hafta kala Türkiye genelinde 500 bin üye sayısını aştık elhamdülillah. 500 bini aştık. Biz seçimlere kadar 500 bin yapacağız diyorduk. Seçimlere bir hafta kala 500 bin oldu. MHP'yi geride bıraktık üye sayısı bakımından. Şimdi İYİ Parti var 508 bin. Birkaç gün içerisinde seçimler gelmeden İYİ Parti'yi de geride bırakacağız. Ve seçimlere Türkiye'nin üye sayısı bakımından en büyük 3. siyasi partisi olarak gireceğiz. Arkasından 1 milyon hedefine de ulaşacağız. Çünkü ayda 70 bin üye artışı sağlıyoruz. Bu demektir ki seçimden sonra birkaç ay içerisinde 1 milyona da ulaşacağız. Önce 31 Mart'ta yerel yönetimlerde iktidar, arkasından 2028'de iktidar olacağız inşallah.
Ne yapılması lazım? Yapılması gereken bizim 14 Mayıs'ta mutabakat metninde yazdıklarımız. Denk bütçe yapacaksın. Faiz canavarından kurtaracaksın bu paraları. Denk bütçe yapmazsan borçlanmaya devam ediyorsun. Borçlandıkça da bu faizden kurtulamıyorsun. İmtiyazlı holdinglere kaynak aktaran hortumları keseceksin. Kamuda israfı önleyeceksin. Yeniden Refah Partimizin yazdığı Milli Kaynak Paketleri kitabındaki adımlarla kaynak üreteceksin. Bununla da milletin alım gücünü, refah seviyesini arttıracaksın. Denk bütçe yapın, israfı önleyin, imtiyazlılara kaynak aktaran hortumları kesin ki borçlanmayalım, borçlanmak zorunda kalmayalım, böylece bu faizden kurtulalım. Ama dinlemediler. Bu tabloyu gören millet yeniden Refah milli görüşe koşuyor. Bakınız akın akın fevç fevç milletimiz yeniden refah diyor. 6 ayda, 6,5 ayda 260 binden 500 bine çıktı üye sayımız. Bu başka hiçbir siyasi partiye nasip olmayan bir şey. Yeniden Refah Partisi 6 ayda %100'e yakın büyüdü. %100'e yakın. Türkiye'nin en hızlı büyüyen siyasi partisi oldu Yeniden Refah Partisi. Neden? Çünkü hem rantçı belediyecilikten hem de ekonomik krizden bunalan milyonlar yeniden refaha koşuyor.
Mitingimize katılımlarınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah şimdiden